Bizi sıklıkla sıcak veya soğuk hasta etmiyor.
Değişiyor.
En çok bizi hasta eden şey sıcak soğuk farkı. Bir anda sıcağa çıkarsanız, bir anda soğuğa çıkarsanız o zaman hastalık size daha hızlı bulaşıyor veya olduğu yerden üremeye başlıyor.
O zaman karnabahar gibi giyinmenin vakti. Yani içinde tişört, üstünde ince bir şey, soğan.
Soğan gibi. Kat kat.
Madem bozacaktın neden düzelttin?
Karnabahar yemediğim nasıl belli ya?
Geniz etimizdeki bir lenfoid dokuya, yani bir bağışıklık dokusunun üzerine yapışıyor, kalıyor. Şimdi sıcak soğuk farkı yaptığımız zaman bu bayılıyor o ortamlara. Orada üremeye başlıyor hemen bir anda. İşte soğuk su içtiğin zaman, soğuğa maruz kaldığın zaman bir anda virüs replikasyonunu arttırıyorsun.
Okey.
Sen normalde orada 100 tane virüsle mutlu mesut yaşarken sorun yok.
Hayat boyu soğuk su içiyorum.
Ama bir anda bunlar 1 milyon tane oldukları zaman enfeksiyon yapıyorlar. Bu bir.
Soğukla çoğalıyor mu?
İnsandan insana nasıl bulaşıyor? Sadece tokalaşmayla, elini burnuna götürmekle falan filan değil. Ben sana konuşurken benden sana uçuşan partikülleri bir görebilsek hepimiz.
Evet. Evet.
Bunlar uçtuğu zaman nereye geliyorlar? Hop, gözümden burnuma geldi. Dolayısıyla benim burnum maskeli olsa bile bu sefer gözden de
Bu sefer gözden geldi, gene ciğere gitti, gene sisteme girdi.
önce genize, genizden orada bir çoğalma, ondan sonra
Okey. O zaman korunacağız, elimizi yıkayacağız, maskeyi yapacağız, havalandıracağız ve çok bol su içeceğiz.
su içeceğiz bol.